Merhaba, ben Almina. Like atmayı unutmayın. Ben Opal abla.
Merhaba, ben Yiğit Kayra. Bugün çocuklara bir sürprizim var. Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Kayra. Bugün çocukların aklını alacağız. Çocuklar, size çok önemli bir sürprizim var.
Ne oluyor?
Size çok güzel bir şey göstereceğim. Gelin yanıma. Koş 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 koş. Geçin şuraya oturun bakalım. Çocuklar hazır mısınız? Şimdi size çok önemli bir şey göstereceğim.
Hadi Tamam. Ne göstereceksin?
İzleyin beni. Beni dikkatlice izleyin. 1, 2, 3.
İlkay abim nerede? Yok oldu. Nerede? Abim nerede? Abim nerede? Abim nerede? Okan gel diğer odalara da bakalım. Abim nerede? İşte abimi bulacağız. Hadi gel gidelim. Nerede bu abi? Nerede burada? Nerede? Nerede? Bir türlü abim bulamadık. Baktık. Bir türlü bulamadık. Burada, nerede, nerede? Bir türlü bulamadık. Şimdi bulamadık. Gel yatak odaya gidelim. Oraya bakmadık. Nerede ya? Ben bulamıyorum. Vallahi yok. Yatak odaya bakın. Yok burada. Burada da yok. Burada da yok. Nerede abi? Yatak odaya bakalım. Da yok. Çok korkuyorum. Nerede bu abim? Neyse. Abim nerede ya? Abim nerede ya? Hiçbir yerde yok. Bir yerde yok. Gel kahveye bakalım. Gel soluna da bak. Evet daha değil almış. Hadi gidelim. Aa, ne?
Şaşırdınız değil mi?
Abi nasıl geldin buraya? Hem seni kaç gün aradık, seni niye bulamadık?
Bu benim özel yeteneğim. Şimdi size birazdan birkaç tane daha yeteneğimi göstereceğim. Hazır mısınız?
Evet. Bizi bu sefer korkutma.
Tamam, merak etme, korkutmayacağım. Hadi geçin karşıya, oturun yine.
Olacağı bizi bu sefer korkutma. İnşallah.
Çocuklar hazır mısınız şimdi?
Evet.
Şimdi beni dikkatlice izleyin. Yaptığım hareketin aynısını yapacağım.
Ne oldu yine?
Yine ne oldu?
Of. Ya of, nerede bu abi? İnşallah bu sefer buluruz. Bir sefer bulduk hiç. Burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da. Aa, burada sadece oyuncaklarımız var. Burada oyuncaklarımız var. Burada da çekmiş var. Çekmeceye sığmaz ki, ben ne yapıyorum? Neyse dolaba bakayım. O dolapta da yok. Burada da yok. Neyse abi nerede? Hadi salona bakalım. Hadi gel bakalım. Bakalım nerede? Nerede bu abim yine? Neyse burada mı? Bir daha ben böyle numara istemiyorum. Çok korktum.
Bir şey yapıyor acaba?
Ya abim neye gitti acaba? Aa, kapıya bakalım. Aa abi nasıl bildiğin buraya gelebildin?
Ben size söylemiştim, bu benim özel yeteneğim. İçeri girelim. Korkmadınız değil mi?
Yok, korktuk azıcık.
Nasıl yeteneğim, beğendiniz mi?
Beğendik ama bir daha böyle şeyler yapma.
Size birkaç numaram daha var. Ondan sonra yapmayacağım.
Hayır, istemiyorum.
Tamam o zaman, korkutmanın anlamı yok.
Şimdi bağlı.
Oynarım tabii ki, neden olmasın?
Oley! Oley!
Sen al. Oraya aldım. Çıkarayım. Bunu al. Ben de bunu alayım.
Hadi oynayalım.
Evet.
Benim arabam çok güzel.
Hadi çocuklar gelin buraya.
Yarış yapalım mı?
Evet. 1, 1, 2, 3, 3.
Aha.
Like atmayı
Ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Güle güle. Güle güle.